MSÜ sonuçları açıklandı ama sorular bitmedi. Taban puanları yükselecek mi hocam? Bir anket yaptık sevgili arkadaşlar YouTube topluluğumuzda. Bunun sonuçlarına göre bunu genele oranlarsak az çok bir fikir edinebiliriz. Taban puanlar düşecek mi yoksa yükselecek mi yoksa aynı mı kalacak diye. MSÜ sınavına giriş amacın nedir diye sormuşuz. 2200 öğrencimiz oy kullanmış ve bunun %61'i YKS denemesi için girdim demiş. Gerçek amacı MSÜ olanlar %39, yani %40'lık bir dilim. Gelelim asıl bizi ilgilendiren kısmına. Şimdi burada ilk 100 bine girip ve ilk 100 bin 200 bin arasında olan kişilerin tercih yapıp yapmayacaklarını sorduk. Burada da 1900 arkadaşımız oy kullandı. İlk 100 binde olup tercih yapacağım diyenler %18, 100-200 bin arasında olup tercih yapacağım diyenler %29, yani %47'lik bir oran. İlk 200 bine girmiş olup da tercih yapmayacak olanlar, yani ilk 200 bine girmiş ama tercih yapmayacak olanlar da %53'lük bir kısmı oluşturuyor sevgili arkadaşlar. Yani 1900-2000 kişinin yarıdan fazlası tercih yapmayacağını belirtmiş. Bu bize şöyle bir gösterge olacaktır. Kendini denemek için giren sayısı çok fazla, tercih yapmayacak olan aday sayısı çok fazla. Ama şu da bir gerçek, artık iş garantili bir meslek olduğu için MSÜ'ye talebin yıldan yıla artması gözle görülür bir şekilde belli arkadaşlar. Bu yılki taban puanların da ben daha önce de yorumumu yapmıştım. Çok yükseleceğini düşünmüyorum. Hatta bazı branşlarda mesela kadınlarda düşebilir de. Bekleyip hep birlikte göreceğiz. Haziran'da belli olacak zaten taban puanlar. Sorularınız olursa yorum kısmına belirtirsiniz. Güncel gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.